Merhaba, bugün e, aslında çok yaygın ama bir o kadar da hayat kalitesini etkileyen bir konuya, yani kabızlığa biraz daha yakından bakacağız.
Evet, gerçekten de sık karşılaşılan bir durum.
Elimizde kabızlık ve bütirik asit faydaları üzerine bazı kaynaklar var.
Hı.
Buradan yola çıkarak hani e, bu sorunun nedenlerini ve özellikle bütirik asit diye bir şey duyuyoruz. Bunun rolünü anlamaya çalışacağız senin için.
Harika bir konu seçimi.
Kaynaklara bakınca şey görünüyor, kabızlık öyle basit bir durum değil. Beslenme yetersizlikleri, e, lif eksikliği, az su içme, hareketsizlik, hatta stres.
Evet, modern yaşamın getirdiği pek çok faktör var işin içinde.
Aynen. Ve sadece anlık bir rahatsızlık da değil bu. Eğer dikkat edilmezse uzun vadede bağırsak sağlığını bayağı olumsuz etkileyebiliyor. Belki de başka sorunlara zemin hazırlıyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. İşte tam bu noktada işin ilginçleştiği yer. Vücudumuzun kendi ürettiği bir madde. Bütirik asit veya diğer adıyla bütirat.
Bütirik asit. Evet, nedir bu tam olarak?
Şöyle ki kaynaklar diyor ki bu madde bağırsaklarımızdaki hani o iyi bakteriler var ya, onların lifleri sindirmesiyle yani fermente etmesiyle oluşan kısa zincirli bir yağ asidi.
Hı hı.
Ve asıl önemlisi kolon hücrelerimizin yani kalın bağırsağımızın iç yüzeyindeki hücrelerin temel enerji kaynağı bu. Adeta bağırsak duvarının yakıtı gibi sağlıklı kalması için şart.
Vay canına, bu çok ilginç bir bilgi. Peki vücudun kendi ürettiği bu yakıt kabızlığa nasıl çare oluyor? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Evet, birkaç önemli faydasından bahsediliyor. Birincisi bağırsak hareketlerini yani o kasılmaları düzenliyor. Böylece dışkının bağırsak içinde daha rahat ilerlemesini sağlıyor.
Yani o yavaşlamış geçişi hızlandırıyor.
Aynen öyle. Kabızlığın temelindeki o yavaşlığı gideriyor bir nevi. İkincisi de çok mühim, kabızlığın neden olabileceği o bağırsak içi tahrişi, hassasiyeti azaltıyor.
Hmm.
Bağırsak duvarının onarılmasına, varsa bir iltihaplanma, onun yatışmasına yardımcı oluyor. Yani sadece trafiği açmıyor, yolun bakımını da yapıyor diyebiliriz.
Anladım. Çok güzel bir benzetme oldu. Peki aklıma şu geliyor. Piyasada çok sayıda hani hızlı çözüm sunan müsil var. Bütirik asidin bunlardan farkı ne? Neden bunu düşünelim?
İşte burası çok kritik bir nokta. Kaynaklarda bunu vurguluyor. Bazı müsiller, evet bağırsakları aniden uyararak hızlı bir boşaltım sağlıyor ama ama sık veya uzun süreli kullanıldıklarında bağırsakların kendi doğal çalışma ritmini bozup e, tembelleşmesine yol açabiliyorlar. Bağımlılık riski de cabası.
Evet, bu sık duyulan bir endişe.
Bütirik asit ise tamamen farklı çalışıyor. Çünkü zaten vücudun doğal olarak ürettiği bir şey. Bu yüzden alışkanlık yapmıyor, bağımlılık yaratmıyor.
Doğal bir destek yani.
Aynen.
Anlık bir boşaltım sağlamaktan çok bağırsak florasını, yani o iyi bakterileri besleyerek ve bağırsak duvarını güçlendirerek sorunun köküne inmeyi hedefliyor. Altyapıyı onarıyor adeta.
Bu çok önemli bir fark. Geçici bir çözüm yerine daha kalıcı bir sağlık hedefliyor.
Kesinlikle. Daha sürdürülebilir bir bağırsak sağlığı demek bu.
Peki kimler özellikle düşünmeli bu bütirik asit desteğini? Kaynaklar kimleri işaret ediyor?
Özellikle şey, doğal ve bağırsağa zarar vermeyen bir çözüm arayanlar için çok uygun. O müsil bağımlılığı döngüsünden çıkmak isteyenler için.
Evet.
Ve hem mevcut belirtileri hafifletmek, hem de uzun vadede bağırsaklarının daha sağlıklı çalışmasını desteklemek isteyenler için de mantıklı bir seçenek olarak görünüyor.
Nasıl kullanılıyor peki genelde?
Genellikle kapsül formunda takviye olarak alınıyor. Kaynaklarda da düzenli kullanımın mesela iki üç ay gibi önemli olduğu belirtiliyor. Lifli beslenmek, bol su içmek gibi o temel sağlıklı yaşam alışkanlıkları ile birlikte etkinliği artıyor. Yani bütüncül bir yaklaşımın değerli bir parçası.
Harika bir özet oldu gerçekten. Kısacası elimizdeki bu bilgilere bakınca kabızlık sadece can sıkıcı bir durum değil, ciddiye alınması gereken, uzun vadede sağlığı etkileyebilen bir sorun.
Kesinlikle.
Ve büterik asit gibi doğal destekler de hani semptomları anlık bastırmak yerine bağırsak sağlığını temelden destekleyerek daha doğal ve kalıcı bir çözüm sunma potansiyeline sahip görünüyor.
Aynen öyle. Ve belki de dinleyicilerimizin üzerine biraz daha düşünebileceği bir nokta var. Bu kaynaklar büterik asidin daha çok bağırsak duvarı ve oradaki mikrobiyota üzerindeki etkilerine odaklanmış.
Evet.
Acaba diyorum, bağırsaklarımızdaki bu doğal dengeyi korumak, büterik asit seviyelerini sağlıklı tutmak, sindirim sistemi dışındaki genel sağlığımızı nasıl etkiliyor olabilir? Mesela bağışıklık sistemimizi, hatta belki ruh halimizi.
İlginç bir soru. Bağırsak beyin ekseni falan da konuşuluyor ya hep.
Aynen. Bu kaynaklarda doğrudan ele alınmamış belki ama bağırsak sağlığının aslında genel iyilik halimizde ne kadar iç içe olduğunu düşündüren, üzerinde kafa yormaya değer bir soru bence.